Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, efendim Mayıs 2024 yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Mayıs 2024'ü masaya yatıracağız ama ondan önce bir genel bilgi, hatırlatma, öngörüler biliyorsunuz daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen teraziyseniz şu an doğru yayındasınız. Hadi gelin bir detaylı olarak bu ayı inceleyelim. Şimdi 20 Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda 8. evinizde olacak ve kendisine Venüs de eşlik ediyor. Ayrıca Güneş 11 ile 20'si arası Uranüs ve Jüpiter'le de kavuşacak. Demek ki böyle bir 20'sine kadar 8. ev konuları kesinlikle ön planda. Şimdi 8. ev deyince aklımıza ne geliyor? Para geliyor. Özellikle 8. ev başkalarından gelen paraları anlatır. Ortaklıklı paraları anlatır. Yani aileden gelen para, eşten gelen para, başka bir takım maddi kaynaklarınız varsa oralar. Tabii ki iş ortaklıkları değil mi efendim? Buraları anlatır. Şimdi demek ki bu ayın 20'sine kadar gündeminiz biraz para. Mali tablonuzda odağınız. Sanki bir takım yatırım konuları var, beklediğiniz paralar var. Hani böyle bir finansal konular gerçekten ön plana çıkıyor. Böyle tabii bütün gelir giderleriniz ön planda. Yani kredi kartları, krediler, işte belki tazminat, nafaka, miras konuları bilemem. Hani bu tarz konuların hepsi olabilir artık gündeminiz her neyse. Hani odağınız finansal konularda. Tabii ki Venüs finansal bir göstergedir bakın bu arada ve Boğa'nın yöneticisi, yani bu anlamda 8. evde diyor ki sanki böyle bir paralarda gelecek gibi duruyor, güzel duruyor. Finansal konularda iyi gelişmeler olabilir diyor. Bu anlamda gayet güzel bir geçiş. Şimdi 11 ile 20'si arası Güneş, Jüpiter ve Uranüs'te de kavuşuyor. Özellikle o dönemde ben maddi konularda güzel haberler bekliyorum açıkçası. Tabii ki Güneş 11. evinizin de yönetici gezegeni, sanki böyle bir 11'i 20'si arası kariyerinizle ilgili de güzel haberler gelebilir. Kariyerle bağlantılı finansal konular ön plana çıkabilir. Ayrıca böyle bir hani dernek, vakıf işiniz, bir siyasi işiniz, böyle bir takım topluluklarda bir takım görevleriniz varsa burada güzel gelişmeler olabilir. Ve sosyal çevre ilişkileri, arkadaşlardan gelecek fayda ve benzeri anlamda da güzeldir.
Gelelim 20 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na 9. evinize giriş yapacak ve yine kendisine Venüs de eşlik edecek. Güzel, yönetici gezegeniniz Venüs yükseleninize üçgen açı yapacak. Bu bir kere güzel. Tabii ki Güneş ve Venüs 9'dan geçerken 9. ev konuları 20'sinden sonra ön plana çıkıyor ve 9. evin konuları da çok geniş konular. Yani birçok konusu var. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayabileyim. Şimdi bir kere 9. ev hayata bakış açımız. Dünya görüşümüz, inançlarımız, maneviyatımız, fikirlerimiz ve belli ki Güneş ve Venüs orada 9. evde böyle bir dünya hayata bakış açınızı besler. Bir takım farkındalıklar getirir. Bu anlamda güzeldir. Ayrıca 9. ev yurt dışı konularıdır. Belki de birçoğunuzun yurt dışı bağlantılı konuları olabilir. Ne bileyim ben. Belki vize almaya çalışıyorsunuz. Belki ticaretiniz var, yurt dışı bağlantılı bir şeyler var. Belki yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız var, onlardan gelebilecek haberler var. Tabii ki 9. ev aynı zamanda mahkemeler evidir. Eğer davalık bir konunuz varsa burada özellikle o Venüs'ün etkisiyle güzel gelişmeler olabilir. 9. ev deyince aklımıza eğitimler gelir. Belki bazılarınızın akademik planları var. Bir sınava girmek istiyorsunuz ya da herhangi bir konuda eğitim almak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir tetiklenme yaşayabilirsiniz. 9. ev evliyseniz eşinizin akrabaları. Onlarla ortak bir gündem, onlardan gelecek haberler şeklinde çalışabilir. Bazen bir seyahat planını tetikleyebilir. Yayıncılıkla ilgili konularınız varsa burada güzel haberler olur. Belki de ne bileyim Instagram'daki etkileşiminizi arttıracaksınız vesaire, bilemem. Hani bütün bu konuları anlatabilir. Şimdi gelelim dolunayımıza. Efendim bu ayki dolunay 23 Mayıs'ta 2 derece Yay burcunda. Yay burcu sizin 3. eviniz. Demek ki dolunay 23 Mayıs'ta 3. evinizde gerçekleşiyor. Artı eksi bir 5 günlük etkisi olur dolunayın. Demek ki böyle 23 civarı 3. ev konuları ön plana çıkacak. 3. evin konuları da tıpkı 9. ev gibi geniş konulardır. Ve 3. evdeki bir dolunay öncelikle bir karar, bir plan demektir. Evet, bir kararınız var. Bir planınız var, bir fikriniz var. Belli ki bunu duyuracaksınız. Bu bir. İkincisi 3. ev, kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, muhitimiz, onlarla ortak bir gündem, onlardan gelebilecek bir haber şeklinde çalışabilir. Tabii ki 3. ev eğitimler evi, sınavlar evi. Belki orada bu konulara dair bir şeyler netleşiyordur. 3. ev ticari faaliyetlerimizi anlatır. Varsa ticari konularda güzel gelişmeler olabilir. Ha, imzalar sözleşmelerdir. Belki böyle imzalık sözleşmelik bir konunuz varsa dolunay civarı o netleşebilir. Onu da söyleyebiliriz. Aracınızla ilgili de bir gündeminiz olabilir açıkçası.
Şimdi Mars'a bakalım. Mars bu ay Koç burcunda. Şimdi biliyorsunuz Koç burcu sizin karşıt burcunuz değil mi? Koç terazi aksı deriz. Demek ki yükseleniniz birinci eviniz terazi, karşıt eviniz, karşıt burcunuz yedinci evinizde de Koç burcu var. Ve Mars hiddetli, şiddetli, biraz agresif bir gezegen ve bu ay 7. evinizde elbette sizi biraz ikili ilişkilerde zorlayacak. Çünkü 7. ev ikili ilişkiler evi. Böyle Allah Allah bu şimdi niye benim üstüme geliyor? Hayırdır gibi bir duyguya zaman zaman girebilirsiniz. Biraz böyle karşı taraf bir saldırıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Halihazırdaki ikili ilişkilerde gerilimler ve sorunlar olabilir. Sosyal çevre ilişkilerinden aşk hayatınıza, evliliğinize, ticari ilişkilerinize, ortaklıklara, her türlü ikili ilişkiye dikkat. Bu konuda uyarmam gerekiyor. Evet sevgili yükselen teraziler, Jüpiter Mayıs 2024 sonu itibariyle artık İkizler Burcu'na 9. evinize giriş yapacak. Ve ta Haziran 2025'e kadar da 9. evinizde olacak. Şans, bereket gezegeni artık 9. evinizde. Bunun anlamını merak ediyor musunuz? Ben bununla ilgili detaylı bir yayın çektim. Onu bu yayının hemen sonuna ekliyorum. Lütfen tıklayın ve izleyin. Önümüzdeki bir yıl Jüpiter size neler vaat ediyor? Bir izleyin bakalım. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.